Yamaç. Koçum. Çok şükür. İyi misin? Ha? Su getireyim mi sana? Ha? Bir doktor çağırayım. İyi misin? Bir şey söyle.
Kardeş. Sağ ol.
Hatırlıyor musun?
Evet, yani rüya görüyorum sanmıştım. Üşümüştüm, soğuk. Ama rüya görmemiş.
Ki öncesi
Ersoy kapatsana şunları. Oğlum geri zekalı mısın? Kapatsana şunu. Gözlerim kör olacak lan.
İçerideki adamla buluşmaya gittim. Arabadan başkası indi. Işık far ve çok parlaktı. Karanlıkta kalıyordu ama
ama
yüz tanıdık birinin yüzüydü.
kuzulardan mı?
Hı hı. Tanıdık da değil tam. Bir dost yüzü. Kardeş yüzü.
Yamaç.
Ben annemlere haber vereyim.
Aşık.
Bana bak.
İyiyim. Korkma.
Bir daha.
Ya da boş ver.
Neyi?
Bir daha bensiz bir yere gitme diyeceğim. Gideceksin. Bir daha bana haber vermeden bir şey yapma diyeceğim. Haber vermeyeceksin. Seni bu halde görmeye dayanamam diyeceğim. Yani sonuçta bir şey değişmeyecek.
Bismillah. Yeni açtım ya gözümü. <laughs> Dur ya.
Ya işte ben de onu diyorum. Bir şey söylememe gerek yok ki. Sen doğru olanı yapıyorsun biliyorum. Ama dikkat et kendine, olur mu?
Gel bakayım be.
Dur. <laughs> Dur.
<clears throat> Müsaade var mı?
Hem mi? Olmaz mı? İyiyim ya. Bu kışlar nerede?
İyisin tabii oğlum. Sana kim ne yapabilir lan? Ha?
Hop.
Çok şükür. Çok şükür. Şükürler olsun. Çok şükür. Şükürler olsun.
İyiyim annem. İyiyim.
Hı?